Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar 10-16 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızın hangi alanlarında ne tarz etkileşimler gerçekleşecek? Ve gökyüzü hareketlerinden tabii ki siz de nasıl hareketleneceksiniz? Hayatınızın hangi alanlarında titreşimler yaşanacak? Ya da bir şekilde beklediğiniz gelişmeler, harekete geçmeler gerçekleşecek mi? Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Genelin hayrına kolektif bir açılım olacak. Destek veren, takip eden, beğeni yapan, yorum yapan, arkadaşlarıyla gruplarda ya da WhatsApp gruplarında kanalımı, videolarımı paylaşan herkese yürek dolusu sevgiler gönderiyorum. Teşekkürler. Bakalım bu yeni haftada sevgili balık burçları neler yaşayacaklar? Yeni gelenlere bir hatırlatma. Kanalımda bulunan videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha güzelleşir. Ayrıca kendinizden bulduğunuz noktalar varsa açılımda lütfen bunu da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balık olanlar 10-16 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Sevgili balıklar, bu hafta biraz kafanız karışık olarak başlıyorsunuz haftaya. Hayatınızla ilgili önünüzde birden fazla seçenek olabilir. Bir şeyleri seçmekte ya da karar vermekte zorlanabilirsiniz. Aslında geçen haftadan itibaren bu süreç sizde tekrar ediyor gibi görünse de biraz daha akışta kalmanızı, bir şeyleri seçmeye kendinizi zorlamamanızı rica ediyorum. Kafanızı karıştıran bazı insanlar ya da durumlar hayatınıza bu hafta akabilir, gelebilir. Sizi zorlayan nedir? Aslında hayatınızı belki de kafanızı karıştıran, karar vermenizi zorlaştıran, hayatınızı karışıklığa sürükleyen nedir? İşte bunları bilip bir anlamda farkına varacağınız, bir anlamda kendi farkındalığınızın da farkına varacağınız, kendi ışığınızı dışarıya yansıtmak için kabuğunuzu kırmaya çalışacağınız, sizi zorlayan kişi, iş, özel hayat ya da sosyal çevre neyse bunun farkına varacağınız, bununla ilgili değişmesi gereken şeyleri biraz daha bariz bir şekilde hissedeceğiniz bir hafta olacak. Bağışıklığınıza dikkat etmeli, bünyenizi zorlamamalı. Bir şekilde hayatın sizi hangi alanlarda zorladığını iyi tespit etmelisiniz. Çünkü bununla ilgili yoklamalar olacak. Şimdi hayatınla ilgili yaptığın çalışmalarla, çalıştığın işte, arkadaşlık ilişkilerinde, özel hayatında hangi alanda emekler verdiysen, üzerine çalışmalar yaptıysan, hiç boş durmadıysan, arı gibi çalıştıysan, kendine bir şeyler kattıysan, verimlilik dönemini geçirdiysen bu hafta hangi konu olursa olsun bununla ilgili bir geri dönüş, bir hasat zamanı yaşayacaksın. Mutlu bir olaya tanıklık edebilir, bir arkadaş grubunun kutlamasına davet alabilir. Bir yerde arkadaşlarınızla buluşup hoş vakit geçirebileceğiniz imkanlar da doğabilir bu hafta. Kadersel konular hayatınızda tezahür ediyor. Özellikle kaderinizi değiştirme konusunda yapacağınız bir hamle ya da yapmayacağınız bir hamle diyebilirim ki hayatınıza bir yön çizecek. İyi şans sizden yana olacak. Şimdi Jüpiter'in etkilerini hissedeceksiniz. Bu da sizin büyümenize ve genişlemenize yardımcı olurken basen bölgelerine ve göbek bölgesine de dikkat etmeli ki o alanda da bir gelişme, esneme yaşanmasın. Kadersel dokunuş olurken hayatınızda bir konuyla ilgili olarak değişikliğin yaşanmasını sağlayacak bir konunun hayatınıza gelebileceğini söyleyebilirim. Kaderinizin değişme safhası. Çocuğu olanlar özellikle çocuğunun eğitim durumu ile ilgili olarak bu kadersel alanı yaşayacaklar. Eğitim kurumlarında görevliysen, öğretmensen ya da eğitim kurumunda çalışıyorsan bunu bu alanda yaşayabilirsin. Daha böyle maaşına zam gelmesi, maaş farkının ödenmesi, çocuğunun güzel bir okulu kazanması, çocuğunun burs elde etmesi ya da çocuğunun okul ödemeleriyle ilgili kolaylıkların hayatına akıp gelmesi, ayrıca çocuğunun öğretmenler tarafından da destekleneceği bir hafta olacak. Tabii ki atama bekleyenler varsa kadersel döngü o alanda da çalışacak sizler için. Banka ve paralar konusu özellikle hayatınıza bu hafta gelirken parayı nerede ne şekilde değerlendirmeliyim, nasıl daha doğru değerlendirebilirim konuları gündeme akacak. Babayla alakalı ya da baba tarafıyla alakalı bazı konuların hayatınıza gelebileceği, baba tarafından gelecek olan bir para varsa beklediğiniz bunun da etkileşimini bu hafta hissedebilirsiniz. Ayrıca daha böyle Fazlasıyla eli sıkı olmak ya da dışarıdan asık suratlı görünmek, içinizde çok farklı olmanıza rağmen dışı kendinizi farklı yansıtmak, daha bir şekilde hani kıymetli değerlerinizi kimse sizden istemesin diye karşı tarafa biraz farklı bir portre çizme modeli içerisine de girebilirsiniz. Taşınmaz mülkler, arsa ve evler konuları hayatınıza akıp gelebilir. Bu arada belki bir miras durumu da olabilir birkaç taneniz için. Hayatında seni engelleyen ya da hareket kabiliyetini sınırlayan durumların maddi konularla ilgili olduğunu bu hafta biraz daha hissedebilirsin. Hani özgür değilsin ya da yapmak istediğin konularla ilgili birileri senin hakkında kararlar veriyor. Kendini hayatınla ilgili karar verme neticesinde pek de fazla özgür hissetmiyorsun açıkçası. Önünü göremediğini hissedebilirsin bu hafta. İş ilişkileri içerisinde özellikle diyaloglar yaşandığı, birilerinin size iş hayatınızla ilgili yardım ve teklifte bulunma olasılığının olduğunu ya da belki de bir işe başlayacaksınız, orada bir staj dönemi olacak ya da bazılarınız için bu oryantasyon dönemi ve hazırlık dönemleri okullarda olabilir. Bir kısmınız için işe girdiği yerde bir hazırlık sürecinden geçebilirsin. Biri sana destek olacak. Partneri olanlar için partneriniz size bir teklifle gelebilir. Hani aslında söz hakkınız yok da bu konuda hareket kabiliyetiniz de pek yok ama bir konuda da sizi ikna etmeye çalışıyor. Bu genelde para konusuna da dayanacak. Duygusal anlamda kuvvetlenme enerjileri şu şekilde olacak. Kendinizi daha havalı göstermek adına biraz para harcayabilirsiniz. Daha lüks görünmek, daha havalı görünmek tavırları içerisine girebilirsiniz. Biraz dışarıya karşı tak takıştır, sür sürüştür modelleri de yansıyabilir bu hafta. Bir şekilde daha süslü görüntüler sergileyeceksiniz. Kendi keyfinize önem vereceğinizi, keyfinize düşkün tavırlar sergileyeceğiniz bu hafta görünüyor. Geçmişe dair pişmanlık ve hayıflanma özellikle maddi konularla ilgili olarak hayatınıza akıp gelirken eğitim tarafından da aslında yoklanacaksınız. Eğitiminizi belki yarım bıraktınız, belki akademik bir eğitim yapamadınız, belki üniversite okuyamadınız. Bununla ilgili bir hayıflanma yaşayabilirsiniz. Daha havalı olabilirdim, daha iyi kariyere sahip olabilirdim. Bir şekilde hayatımın özgürlüğüne sahip olabilirdim, ekonomik özgürlüğüm olabilirdi diyebilir bazılarınız. Geçmişte aslında yaptığı bir hatadan dolayı hayıflanma enerjileri bu hafta gelip sizi yoklayabilir. Etrafınızda dönüp dolan dedikodular, Bir şekilde dönüyor ve insanlar sizin hayatınızla ilgili yorumlar yapıyorlar. Yapmak istediklerinizle ilgili engellerle karşılaşabilirsiniz bu hafta. Siz doğru yaptığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama yani aslında çevre ya da çalıştığınız işte bir şekilde onlar sizinle aynı fikirde değiller. Bilgi edinmek, bir şeyleri araştırmak, kendinize bir değer katmaya çalışsanız da her şekilde önünüze bir engelin çıktığını ve yolunuzdan birilerinin hep sizi çevirmeye çalıştığını bu hafta anlayacaksınız. Bulunduğun yere ait olmadığını hissediyorsun. Bir mücadele veriyorsun ama tek başına veriyorsun. Seninle birlikte hareket eden pek kimse yok. Hep itiraz, hep itiraz hayatında. Bu hafta hangi konuda bir mücadele veriyorsan bil ki biraz akışta kalmalısın. Demek ki fazla zorlamamak lazım bir şeyleri. Bu kadar müdahaleyle karşılaştığında uygun zaman olmayabilir. Sen uygun zamanı kolla ki daha rahat hareket kabiliyetin olsun. Yani tam bu hafta illa bir şeyleri sonuca bağlamaya çalışma. Yalnızsın, yalnızsın, yalnızlığın dibine vurabilirsin. Bazı konularda yalnız bırakılabilirsin. Yalnızlığı dibine kadar hissedebilirsin. Yalnızlığı bilerek kendine çekmek isteyebilirsin. Daha çok korunmak amaçlı olarak. Daha böyle hani başkalarıyla ya da anlaşamadığın kişilerle arana mesafeler koyabilirsin. Bir duvar olup bir şekilde onları duymama ihtiyacı da hissedebilirsin. Maddi anlamda kendini biraz daha korumaya çekmek istediğin bir hafta olacak senin için. Bir şeyler senin dışında gelişiyor ya da bazı konuların da dışında bırakılıyorsun. Hani özgürlüğün yok demiştim ya, bazı alanlarda karar yetkisi sana sahip değil. İşte o anlamda bir dışlanmışlık durumu da yaşayabilirsin. Evli olanlarınız varsa, çocuğu olanlarınız da varsa aranızda daha çok böyle evliliğiyle ilgili olarak evlilik içerisinde kendini yalnız hissetme, karar mercisinin başkasında olması durumlarının bir konuda yaşanacağını, bekar olanlar varsa yalnızlığın canına tak edip evlenmek isteyeceği bir sürecin içerisine gireceği, gelecek hayalleri kuracağı bir hafta olacak açıkçası. Önündeki 10 günlük dönemde belki bir evlilik teklifi alabilir bazılarınız ya da nikah tarihi, düğün tarihi gibi dönemler yaklaşıyor olabilir sizin için. Çocukları büyüyüp artık bir yere yerleşen, okuyanlar varsa evlensinler, yuva kursunlar diye düşünenler olabilir aranızda. Siz de artık kendi hayatınızı belki de ileriki aşamada başka bir yerde geçirme heves ve istekleri içerisinde olabilirsiniz.
Bu hafta ayrıca güvenlik temaları hayatınıza akıp gelecek. Partnerinize, eşinize, ortağınıza güvenme konuları, bir şekilde stresten, kaygıdan, dertten, kederden, üzüntüden uzak kalmayı istemek, birbirinize yarenlik etme durumları. Hayatımda birisi olsun diyen varsa tam güvenmeliyim, konfor alanında olmalıyım, güven içinde hissetmeliyim diyecek. Partneriniz varsa partnerinizle daha birbirinizi güvende hissettiğiniz başka bir yere gitmek, bir düzene geçmek ya da bununla ilgili kararlar alma konuları hayatınıza gelebilir. Güvende hissetmek, güvenli alan neresi senin için? Orayı benimsemek ve ya da orayı oluşturmak anlamında bir etki gerçekleşecek bu hafta hayatında. Güven ya da güvenmemek bir şekilde sana bağlı tabii ki. Bu arada güven konusuna dikkati çekerken bir şekilde aile içerisinde güvene, sadakate bağlı kalma süreçleri ya da güvenini boşa çıkarmama süreçleri. Önünde sanki bir 6 aylık bir süre var çiftler için diyebilirim. Hani yeni evleneceksen önündeki 6 ayda ne kadar güvenebilirim? Bana verdiği sözleri yerine getirecek mi? Yani bazı şeylerden böyle alıp kopartıp götürecek, sakin bir ortam olacak aramızda, biz yalnız olacağız diye düşünebilirsin. Bunu 6 ay içerisinde de zaten görüyor olacaksın. Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. İyi gelmeyenlerle işiniz olmasın. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç enerjilerinin hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Her zaman söylüyorum, ezberliyoruz artık. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.